Günaydın güzel insanlar, günaydın güzel kalpli insanlar. Hayattan Notlar köşemizin bugünkü konusu cesaretin var mı? Arkadaşlar, yurt dışına çıkmaya cesaretiniz var mı? Yurt dışında çalışmaya cesaretiniz var mı? Yurt dışında yaşamaya cesaretiniz var mı? Bir iş kurmaya cesaretiniz var mı? Spora başlamaya, kilo kontrolüne cesaretiniz var mı? O hep hayalini kurduğunuz bir tatile çıkacağım, bir hafta sadece kitap okuyacağım, 50 kitap bitireceğim cesaretiniz var mı? Yabancı dil öğrenmeye cesaretiniz var mı? Konu uzar gider. Gerçekten cesaretiniz var mı? Bugün Sinan Canan'ın harika bir videosunu izledim. Diyor ki benim bir öğrencim vardı. Sürekli her gün gelirdi. Dünyayı gezeceğim, dünyayı gezeceğim, dünyayı gezeceğim, dünyayı gezeceğim. Bir gün artık hani gına geldi diyor, sordum. İlk nereye gideceksin? Bilmiyorum diyor. Hiç mi araştırmadı, hiç mi? Param yok ki diyor. İşte burada hülya içinde dolaşmak ayrı bir şey, cesaret ayrı bir şey. Burada da 3 aşama var arkadaşlar. Önce niyet. Niyetiniz var mı? Niyetiniz varsa gayretiniz oluyor. Gayretiniz oluyorsa da cesaretiniz oluyor.
Ben gelişmeliyim niyeti taşıyorsa, bu niyet tanımı gereği gayret dediğimiz bir şey doğuruyor.
Hı hı.
Devamlı bir çabalama ve gayret oldukça da fırsatı geldiğinde cesaret gösterilebiliyor.
Hı hı.
Niyet yoksa gayret yok, gayret yoksa cesaret yok.
Sinan Hoca o kadar güzel öğretmiş ki. Önce niyetiniz olacak, sonra gayretiniz olacak, sonra cesaretiniz oluşacak. Eğer bunlar yoksa sadece hülyanız olur arkadaşlar. Bugün size ışıl ışıl, pırıl pırıl, apaydınlık. Önce niyetiniz var mı? Sonra gayret aşamasına geçebildiniz mi? Ve son adım cesaret edebildiniz mi? Hangi noktada olduğunuzu keşfedip buna göre bir adım daha atacağınız harika bir gün diliyorum.